Kenan!
Kenan! Kenan! Kenan ne olursun Kenan! Bak ne oldu konuşalım, ne oldu? Gerçekten bilmiyorum ya. Nasıl bu hale geldi Kenan?
Çok sabrettim albayım, çok. Senin yaptıklarını unutmak için çok çabaladım ama olmadı. Sen devam ettin. Beni bu noktaya sen getirdin. Şimdi de geçmişi bir çukura atıp üstünü kapatmak bana düştü.
Ya saçma sapan konuşma!
Yo yo albayım. Toprak her şeyin üstünü örter. Doğanın en güçlü panzehiridir o. Bütün kötülükleri, pislikleri, mikropları bir anda içine çeker. Doğaya faydalı hale getirmek için de ağaca, çiçeğe, böceğe çevirir. Çok muazzam değil mi ya?
Kenan ne olur yapma.
He?
Kenan ne olursun yapma bak. Bak, bak yalvarıyorum. Yalvarıyorum sana ne olursun bak. Sen böyle biri değilsin Kenan, yalvarıyorum. Ne olur bak öfkeni kussun yeter, çıkar onu oradan ne olur.
Ben hiç öfkeli değilim Funda. Vicdan benim için yüreğimde dönen dişleri sivri bir çark. İlk zamanlar döndükçe yüreğimi kanatırdı. Canım çok yanardı.
Ne olur ne olur.
Ama şimdi dişleri döndükçe köreldi. Artık hiçbir şey hissetmiyorum. Özellikle bazı insanlara karşı.
Yapma Kenan, ne olur yalvarıyorum yapma.
Kenan sen böyle bir insan olamazsın.
Ben de sana defalarca yapma dedim. Sen bu olamazsın dedim. Halil'le, Melek'le, onunla bununla uğraşma dedim. Sen beni hiç dinlemedin. Artık ben de seni duymuyorum. Başla!
Kenan! Kenan! Yapma! Kenan yapma Kenan! Kenan yapma! Kenan yapma ne olursun ya!
Yapma!
Dur şunu!
Kenan! Kenan! Yapma lütfen!
Kenan!
Kenan ne olur yapma! Yalvarıyorum yapma Kenan, dur dur! Ne olur dur dur Kenan, ne olur! Ne olur yalvarıyorum ne olur.
Kenan dur! Kenan dur!
Kenan! Kenan dur dur ne olur! Ne olur dur dur Kenan ne olur! Yalvarıyorum ne olursun yapma yapma ne olursun. Bak karnımda bir çocuk var, öksüz mü kalsın Kenan? Ben ne yaparım Alpay ölürse bana acı ne olursun Kenan. Alpay! Kenan nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun?
Durdur!
Kenan ne istersen yapacağım, söz veriyorum sana. Ya ne istiyorsan yapacağım, ne istiyorsan. Sensiz, habersiz. Nefes bile almayacağım. Kardeşiz biz ya.
Sana zerre güvenim yok. Defalarca şans verdim sana. Şirket bile kurdum senin için lan. Ama kalın kafan hep bildiğini okudu. Başla!
Kenan!
Kenan!
Kenan durdur oğlum. Dur. Kenan! Kenan tamam. Çok tartışmalarımız oldu. İnsan tartıştığı için kardeşini öldüremem. Kenan!
Kenan ne olursun. Ne olursun bak sadece Alpay'ı öldürmüyorsun. Karnımdaki çocuğun geleceğini öldürüyorsun. Ne olur bak sen de öksüz büyümüşsün. Değer mi? Ne olur yapma lütfen yapma yalvarırım.
Ha sen de insanı hangi acıdan vuracağını çok iyi bilirsin kocan gibi. Öyle değil mi? Çocuğun yetim büyümesin öyle mi?
Kenan! Ya yapma ya! Yapma!
Ben Alpay'ı alacağım. Götüreceğim tamam mı? Bir daha yüzümüzü bile görmeyeceksin.
Bak bu iyi fikir. Ben de kaç kere düşündüm. Ama olmadı. Alpay her defasında geri döndü. Daha fazlası gerekiyor. Ben bulamadım. Senin aklına daha parlak bir fikir gelirse Alpay'ı ölümden kurtarabilirsin belki.
Dur, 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 dur tamam. Aklıma bir fikir geldi. Yapma yeter ki yapma tamam Kenan ben yapacağım.
Ne olur Kenan durdur şunu, durdur. Ne olur durdur!
Alpay.
Kenan durdur şunu! Durdur lan!